Oğlum şu şehrin güzel kokusuna bak be. Oh. Bir evime gideyim. Bak şu ya benim evim. Yok, burası polis merkezi. Lan benim evim nerede? Herhalde şu. Annem benim evimi gri yapın demiştim. Oğlum efsane be. Şu Berat'ın da beni bu şehre taşındı. Herobrine'im ona düşmanım. Ama yo yeter. Oh be. Parfüm yapmışlar lan. Usta iyi. Usta iyi. Şimdi yıkanmayacağım. Manzara da harika lan, bakayım bir. Üf. Oha, deniz var. Vallahi deniz var. Neyse kapıları kapatayım da ayıp olsun. What? Oha! Tam istediğim gibi. Sonuçta ben Herobrine'im. Da pardon, Herobrine Kral. Hop. Oha! Oha! Yok artık. Bakalım, bu da yeşil renktir. Bakalım. Burası neresi? He, anladım. Ekstra banyo yeri. Tamam. Burada yaşanır yaşanır. Ben şu şeyde kalacağım. Mavili de. Bir dakika ama bir şey bakacağım. Ya da vazgeçtim. Ben bunda kalmayacağım. Ben kendi rengimde kalacağım. Bakalım. Güzel bir tane yok mu ya? Tam benim rengimde siyah. Yok mu? Neyse burada kalırım. Of, evin kokusunu bak, mükemmel ya. Burası da Mehmet'in evi olmalı. Aynen. O Mehmet'in evi. Neyse, buraya gelmek için çok yoruldum. Oh. Oh be. Alayım şöyle. Oh. Oh. Herobrine kralı da akıllanmıştır. Koş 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 koş. Şehrimiz çok güzel ya.
Şimdi Herobrine Kral orada Berat Berat diyor. Bizim Yusuf da vardı ya. Yusuf nerede kaldı? Koş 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 koş. Bu muydu ya benim evim? Gri evin önünde. Aynen bu. Burası benim evim. Galiba ama polis merkezi de olabilir. Üf. Neden burası çok karanlık? Neyse, envanterimde bir tane ışık var, alayım. Heh, tamam. Koy şundan. Etrafa bir rastgele koyacağım. Bunlar da herhalde süs. Hop hop. Koy şuraya. Buraya da koy. Usta neden buraya karanlık yaptın ya? Neyse sonra ararım. He, onu aramama gerek yok ki. Aynen öyle. Lan tuvalette bilen bir şey yapıyor. Allah Allah. Işık. Böyle saçma sapan bir şey olur mu? Bence olur. Yine aşağıda. Şimdi ben diyordum. Buralar çok karanlık. Acaba neden? Oo! Deniz de var. Deniz varsa ben direkt gidiyorum. Bebe. Ben gidiyorum. Hop. Lan tuzlu suymuş bu. Neyse ben tuzlu suları seviyorum. Ah, tamam. Neyse ben eve gideyim. Eve gideyim de.
Babaannem bir şey mi koyacak?
Beni burada hapsettiniz ama ben özel güçlerimle buradan çıkacağım. Ama akşam çıkacağım. Çünkü yanıyorum. Ha ha.